Kanki bugün ne yaramazlıklar yapsak? Bilmiyorum ya. Şey yapalım, birinin arabasına sürelim. Tamam. Ben küçükken araba sürmeyi öğrendim. Sen mi? Hala ben. Tabii. Ne araba sürmeyi öğrendim oğlum ben. Ne? Uçak mı? Ben uçak sürmeyi bilmiyorum. Sürekli la bitir. Hadi oğlum sürekli. Nasıl bineceğiz? Ya bize söyleyin, like at, abone olun ya. Sıkıştım. Kanki galiba şu şeyi kıracağız. Camı kıracağız. Bence de oğlum ya, yoksa başka bir şey yok. Bakayım ben bir. Camın kırılmanın yolu neymiş? Çakıç lazımmış, çakıç. Oğlum zaten her cam çekiçle kırılmıyor mu? Heh. Bizim aklımıza gelmiş olabilir yani. İlla aklımıza mı gelecek? Ya onu İlla aklımıza mı gelecek oğlum? Neyse ben alıyorum. Kanka sen kıramıyorsun. Atalım bence. Koca. Uf, çok iyi attık he. Geri kapatak ama. Ah, yine sıkıştım. Ah. Girelim hemen içeri. Durun ya. Oldu. Şimdi şurayı şey tamir edeceğiz kanki. Ben biraz eğiliyorum ya. Boyumuz yetmiyor. Küçültelim kendimizi. Tamam kanki to. Küçülme vakti. Küçülme tata. Oğlum bebeklik taklidi yapma ya. İlla küçüldün diye. Ana bu ne la? Neye dönüşmüşsün sen? Hemen hemen küçülüyorum küçülüyorum. Allah çok iyi. Çok iyi çok iyi. Ama bir de uçak yok. Neyse şunu oturalım. Sen diğer tarafa bak lan. Tamam kanki. Ben oturacağım. Oh. Ya otur diyorum oğlum, yere yat demiyorum. Tamam oğlum ya. Adam beni doğru düzgün kontrol et. Neyse oğlum sen ayakta dur. Tamam abi. Hemen şuraya baktım nasıl bir yermiş.
Vallahi ben de şurayı kapatacağım. Hiç yardım etmiyor ya. Shorts beğen var mı sende shorts? O zaman kapatabilirsin. Ya oğlum. Tabii. Adamlardan inşaatta çalıyoruz. Aa, anladı. Ben anladık o. Antastik. Hiç yardım etmiyor. Neyse ben sürmeye gidiyorum kanka. Nasıl sürülür bu? Abi ben sanki biliyorum ya. Dur. İlk önce şunu çalıştıracağım. Tamam mı? Ondan sonra şunu çalıştıracağım. Dur lan. Heh, çalışmış bu. Bir daha açayım. Ondan sonra bunu çalıştıracağım. Lan. Ondan sonra bunu. Ondan sonra bunu. Ondan sonra bunu. Emin misin? Evet. Yolumuz nereye? Dur. Amına ki. Ya şu balık kim? Ya ananı. Ne? Ya şunu oğlum, şunları şeyi koyayım ama. Bu yaşım babanıza batırayım şunu. Açın lan şu kapıyı. Oh. Açılmıyor. Ya geriye götürmüyor. Aa! Abi vallahi yol bitti. Sıkışmaz yolda mı kalacağız? Abi sıkıştım. Çıkıyorum be. Aa. Aa.
Çalıştırmayı bırakayım ben. Çalıştırmayı bırakmayı da mı sen biliyorsun ama? Hı? Nasıl çekeceğiz? Bilmiyorum vallahi. Hayır hayır. Aa, çıkış. Ben çıkış. Oha, çıktım. İçine girdim, çıktım yere. Bu nasıl bir uçaktır yahu? Koca! Araba nerede? Araba nerede? Araba. Araba nerede? Araba. Araba nerede? Araba. Araba yok mu? Benim dizim acıyor. İşte dizini acıtırsan daha iyi yersin. Ben de geliyorum. Hocam. Kaçına oraya acaba? Ya oğlum dışarıda sürelim ya. Bu yıkılmış arasını. Tamam dışarı sürek. Oğlum araba sürmeyi de ben biliyorum yani. Araba sürmeyi de ben biliyorum oğlum. Niye bu kadar yavaş sürüyorsun oğlum? Hı? Çünkü yavaş çekimdeyiz. Tek başıma. Yavaş olsun. Gerçekten ya. Aa, ne yapıyorsun? Şeylere dikkat etmiyorum yerdeki o şeylere. Abi vallahi girmiyorum. Benim boyum kısa. Ben yüzmeyi bilmiyorum zaten. Gidiyoruz gidiyoruz. Hadi hayırlı işler. Ve evet hayırlı işler. Uy, havada gidiyoruz. Havada gidiyoruz. Oha, onlar nasıl gidiyor? Aa, motor gitti, motor. Motor gitti. Nasıl gidiyor? Havada uçuyorsun oğlum. Aa.
Sonsuzluk. Eyfel Kulesi'ne geçmeliyiz. Eyfel Kulesi midir? Fransa mıdır? Hadi geçtik. Aa!